Hepinize merhaba Ortak Payda'nın değerli takipçileri. Bugün Türk milletinin önderi, dahi devlet adamı, milli mücadelemizin başkomutanı, liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikal ettiği gün. Ona olan sevgi ve özlemimizi anlatmaya kelimeler yetmez. Anıtkabir ziyaretimden geriye kalan görüntüleri atamızın cümleleriyle taçlandırarak bugünü sizlerle beraber anmak istedim. Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü minnet, özlem ve rahmetle anıyoruz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Türk, öğün, çalış, güven. Yurtta sulh, cihanda sulh. Hayatı ve özgürlüğü için ölümü göze alan bir millet asla yenilmez. Egemenlik verilmez, alınır. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Bağımsızlık benim karakterimdir. Eğer bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin. Bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek bir güç yoktur. Şuna inanmak gerekir ki dünya yüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Biz Türkler tarih boyunca hürriyet ve istiklale timsal olmuş bir milletiz.
Cehalet, yenilmesi gereken en büyük düşmandır. Efendilik ağaç gibidir. Kökü yerde, başı göktedir. Benim manevi mirasım ilim ve akıldır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Bir milletin sanat yeteneği, güzel sanatlara verdiği değerle ölçülür. Bağımsızlık, uğruna ölmesini bilen toplumların hakkıdır. Ya istiklal ya ölüm. Egemenlik, kayıtsız şartsız milletindir. Bir millete hizmet eden onun efendisi olur. Bağımsızlıktan yoksun bir ulus, uygar insanlık karşısında uşak olmaktan kurtulamaz. Bilelim ki milli benliğini bilmeyen milletler başka milletlerin avıdır. Ulusun bağımsızlığını yine ulusun kesin kararı ve direnişi kurtaracaktır. Ulusal egemenlik öyle bir nurdur ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar yanar, mahvolur. Felaketler insanları, zeki milletleri daima azimli ve yeni hamlelere sevk eder. Türk çocuğu atalarını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Saygısızlığın, saldırının küçüğü büyüğü yoktur. Tarih bir milletin kanını, hakkını, varlığını hiçbir zaman inkar etmez. Medeni olmayan milletler, medeni olanların ayakları altında kalmaya mahkumdur. Spor ahlaktır. Türk gençliği sağlıklı yetişip spor yaparsa ulusumuzun geleceği güvence altındadır. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Yalnız bir şeye ihtiyacımız vardır: çalışkan olmak. Bir milletin ahlaki değeri o milletin yükselmesini sağlar. Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare, Cumhuriyet idaresidir. Taş kırılır, tunç erir ama Türklük ebedidir. Vatana ihanetin nedeni olmaz. Er ya da geç bedeli olur. Milletimiz her güçlük ve zorluk karşısında durmadan ilerlemekte ve yükselmektedir.
Cumhuriyet fikir serbestliği taraftarıdır. Samimi ve meşru olmak şartıyla her fikre hürmet ederiz. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kâfidir. Medeniyet öyle bir ışıktır ki ona kayıtsız olanları yakar, mahveder. Medeniyetin emir ve talep ettiğini yapmak insan olmak için yeterlidir. Tehdide dayanan ahlak bir erdemlilik olmadığından başka güvenilmeye de layık değildir. Bir milletin medeniyetini ölçmek istiyor musunuz? Kadınlarına nasıl muamele edildiğine bakınız. Başarı tüm ulusun azim ve inancıyla çabasını birleştirmesi sonucu kazanılabilir. Öğretmen bir kandile benzer. Kendini tüketerek başkalarına ışık verir. Bir millet zenginliğiyle değil, ahlak değeriyle ölçülür. Ne mutlu Türk'üm diyene.